Araba almak için YouTube'a gel.
Nasıl araba almak için YouTube'la?
Bayağı bildiğin araba almak için YouTube.
Şurada video çekip araba mı alacağız?
Ay, yani bundan sonra ölmeyiz ya, yürü.
Öleceğiz şimdi.
Ortadan geçiyoruz. Ayrıca şey... Aga, ne bileyim aklıma geldi öyle. YouTube'a bir video atalım.
Tamam.
Tamam mı?
En kötü YouTube'a video atmış oluruz.
Ha. Ha. Selamünaleyküm. Neredeyiz?
Ya. Gidiyoruz yani.
Buyurun Ikea. Karım masa aldım balkona. O masanın sandalyelerin ayakları çok ses yapıyor. Şimdi onların sesini önlemek için bir şeyler alacağız. Değil mi karıcığım?
Evet hocam. Gelmişken de bir şeyler alırız yani.
Bu iş... Oğlum çok iyi çıkıyorsun.
Oğlum da ben de. Şuradan bir foto çek bari.
Bir tane selfie çubuğu alalım.
Alırız.
Satılıyor muydu burada?
Bilmiyorum. Koçtaş'ta belki vardır.
Çok yakın çekiyorum. Böyle tutmam lazım güzel çıkmak için.
Yok.
Joystick. Ay, arabayı alacağım ya. Hem de YouTube'dan kazandığım parayla. Bu konuda iddialıyım. Lan Benekli Ayhan bile bir yerlere geldi. Biz niye gelemeyelim? Küfür etmiyorum çocuklar da izlesin diye. Çocuklara da açacağım çünkü onlar birazcık şeyler. Aptallar.
Çocuklar aptal.
Çocuklar aptaldır.
Çocuklar.
Evet.
Niye aptal olsun yani?
Aşkım yani sonuçta hala besleniyorlar yani.
Ya ne alaka ya? Linç yersin sana.
<laughs> Aga böyle şey yapalım ki bir yerlerden linç etsinler, videomuzu izlensin.
<laughs> Saçma ama ben öyle ünlü falan olmak istemiyorum.
<laughs> Ünlü olmanın tek altın kuralı linç edilmek.
Hayır ben öyle.
Neyse Ikea'ya girelim. Orada devam edeceğiz. Öpüyoruz sizi.
Ya.